Bir yol kazası yaşandı kendi sahamızda.
Hem de feci bir, feci bir yol kazası. Yani olmayacak bir yol.
Bu arada Hatayspor atağı bir şut maalesef top ağlara gidiyor.
Dikkat! Kalemizde bir tehlike! Kalemizde bir tehlike! Yedik maalesef. Yedik maalesef.
Hatayspor öne geçiyor. Hızlı geldiler. Golü atan isim Diouf değerli izleyiciler. Dakika yirmi bir.
Ya Muslera'nın da tam e, yani kapattığı yere geldi. Nasıl oradan, nereden geçti o top ki ben anlamadım ki.
Arka tarafa doğru işte Saracchi üstünden geçti top.
Ha, tamam e, vurdu. Beşliğinden mi geçmiş? Beşliğinden geçmiş bak, bacak arasından geçmiş. Ha çünkü tam kapattığı ya bacak arasından ya da koltuğundan.
Yani Fernandez tam müdahale edemiyor.
Ha, buradan daha iyi göreceğiz. Buradan daha iyi göreceğiz. Evet, bacak arasından geçmiş. Aynen öyle. Diyor ki adam, hakem diyor ki gel geç dememizi istiyor. Dikkat, dikkat, dikkat.
Serbest vuruş kullanıldı. Bir şut.
Uzaktan bir şut. Abi yeme onu. Uf be kardeşim ya.
Ribeiro.
Ya nasıl attı o golü ya? Vurma dedik ya. Vurdurmayın dedik ya.
Maalesef iki sıfır. Dakika yirmi dokuz.
Bak yeniden geldiler, yeniden geldiler, yeniden geldiler. Yeniden geldiler, yedik. Yeniden geldiler, yedik.
Diouf. Yine savunma maalesef zafiyeti hızlı hücumda Hatay'ın hızlı hücumunda
Üç oldu. İnanamıyorum.
kalemizde golle sonuçlandı.
Yemin ederim inanamıyorum. Vallahi billahi yani bir şey söyleyemiyorum.
Diouf sakatlanma pahasına attı.
Bir şey söylemeyeceğim. Olaya bak.